Evet arkadaşlar, şimdi resim ekleyelim. Sağ tıklıyoruz. Set image diyoruz. Ee, import edelim, resimlerimizi ekleyelim. Kitaplığımızdan resimler sahibinden ekleyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere resim değişti. Buna da ekleyelim. Import. Bir değişik tane daha ekleyelim arkadaşlar. Buna da değişik bir resim ekleyelim. Buna da YouTube'a ekleyelim. Var olan. De, siz tabi size kalmış şey istek. Nasıl yapmak isterseniz, nasıl değiştirmek isterseniz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise bunların tekstlerini değiştirelim arkadaşlar. Dosya aç diyelim. Dosya kaydet. Bu neydi? Yazı stiliydi. Stili. Bir diğeri yazı rengi. Mouse ile üzerine geldiklerinde gözüksün arkadaşlar yazı rengi. Arka plan rengi. Şimdi programımızı çalıştıralım arkadaşlar. Nasıl göründüğünü görelim. Dosya aç. Alt menüde gözüktüğü gibi. Dosya kaydet, farklı kaydet diyoruz. Mesela yazılar yazalım arkadaşlar. Ar- yazı rengiydi bu herhalde. Yazı rengini, arka plan rengini değiştirebiliriz. Dosyayı aç. Dosya kaydet masa üstüne. Dosya açabiliriz. Görmüş olduğunuz üzere. Aktif dizinimize de bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Dosya uzantımızı gösteriyor. Kaydet diyelim. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar bu dosyamızı diğerlerine ekleyelim arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar sayaç ekleyelim bu kodumuza. String türünde bir tane değişken tanımlayalım. String. Varsayılan dosya diyelim.
Varsayılan dosya eşittir dosya. Statik türünde bir integer tanımlayalım. Integer sayaç diyelim buna da. Eşittir sıfır. Şimdi ise arkadaşlar burada e, aktif dizinimize ekleyelim. Şimdi if eğer aktif dizin nokta length birden küçükse aktif dizin eşittir c nokta temp diyoruz. Noktalı virgülümüzü kapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun altında hemen save file dialog bir nokta direksiyon aktif dizin kapatıyoruz. Save file dialog bir nokta file name eşittir var sayılan dosya artı varsayılan dosya. Burada sayacımızı bir arttıralım arkadaşlar. Sonra bir tane en son dosya tanımlayalım. Bir dakika, hata verdi burada. Neden hata verdi? Neden hata verdi burada? Çünkü length olacak. Z'ye eklemişiz. Ondan hata verdi. Şimdi arkadaşlar bir tane daha string türünde bir değişken tanımlayalım. Buna da en son değer diyelim. En son dosya eşittir. Boş verelim içine. Burada onu da ekleyelim arkadaşlar. En son dosya eşittir save file dialog bir nokta file name diyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi dosya aç içinde uyguluyoruz arkadaşlar. Open file dialog nokta file name eşittir en son dosya diyoruz. If eğer en son dosya nokta length birden küçükse en son dosya eşittir varsayılan dosya, pardon, boş dosya veriyoruz.
Şimdi programımızı çalıştıralım arkadaşlar. Görelim nasıl çalıştığını. Görmüş olduğunuz üzere çalışıyor. Dosya isimlerini veriyor. Dosya adı filan. Evet arkadaşlar, burada yok diyoruz. Bir de arkadaşlar burada kaydedilen dosyalarımızın sayısını tutmak için buraya sayacımızı ekliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere yok diyor. Birkaç değer girelim. Dosya kaydet. Dosya sıfır. Görmüş olduğunuz üzere dosya sıfır sayacı veriyor. Masa üstüne kaydedelim. Bir, bir kere daha kaydedelim arkadaşlar. Dosya bir. Dosya iki. Böyle gidiyor arkadaşlar bu özellik. Şimdi ise arkadaşlar bir diğer şeye geçelim. Şimdi ise arkadaşlar eklemiş olduğumuz status bar menüsünün özelliğine geçelim. Buradan label'larımız var, butonlarımız var. Bir tane label ekleyelim. Label'ımızın text'ine bilgi diyelim. Name'ini değiştirelim. Alt bilgi diyelim. Şimdi arkadaşlar bunu dosya aç komutlarımıza yerleştirelim. If yani eğer. Buraya hemen kodumuzu yazalım arkadaşlar. Alt bilgi nokta text eşittir dosya başarılı bir şekilde açıldı. Şekilde açıldı diyoruz. Açıldı. Eğer else yani değilse alt bilgi nokta text dosya kullanıcı tarafından açılmadı diyoruz arkadaşlar. Hatalarımızı nerede verdi? Onları kontrol edelim. Evet arkadaşlar, neden hata verdi? Çünkü else'i <laughs> if'in içine yazdık. Yanlışlık yaptık büyük bir. Onu hemen düzeltelim, buraya yapıştıralım. Hatalarımız gitti görmüş olduğunuz üzere. Şimdi kaydet için yapalım bu özelliği aynı şekil. Alt bilgi nokta text eşittir dosya kaydedildi diyelim.
Else değilse alt bilgi nokta text dosya kullanıcı tarafından iptal kaydedilmedi diyelim. Kaydedilmedi diyelim arkadaşlar ve programımızı çalıştıralım. Nasıl çalıştığına bakalım. Değerler girelim. Kaydet diyelim. İptal diyelim. Dosya kullanıcı tarafından kaydedilmedi. Kaydet diyelim. Değerler girelim. Dosya kaydedildi görmüş olduğunuz üzere. Aç için diyelim. İptal diyelim. Dosya kullanıcı tarafından açılmadı dedi. Aç diyelim. Bir dosyamızı açalım. Masa üstünden. Şunu açalım. Dosya başarılı bir şekilde açıldı dedi arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bir başka özellik ekleyelim arkadaşlar. Context menü eklemiştik hatırlamış olduğunuz üzere. Context menümüze e, kopyalama, kesme, yapıştırma özelliklerini ekleyelim. Kopyala diyelim. Kopyala. Kopyala. Kes. Yapıştır. Ve tümünü temizlesin. Text box'ımızın içindekini tümünü temizle. Şimdi arkadaşlar kopyaların içine girelim. Text box'ımızı kopyalasın. Copy diyelim. Kes işlemine gelelim. Text box nokta cut diyoruz. Kes. Yapıştır işlemine gelelim arkadaşlar. Text box nokta paste diyoruz. Ee, İçeriği temizlemek için text box nokta clear metnin hepsini temizlesin arkadaşlar. Programımızı çalıştırıyoruz. Değerler giriyoruz. Kopyalayalım değerimizi. Kopyala. Yapıştır. Görmüş olduğunuz üzere yapıştır diyelim. Başka bir değer girelim alta. Kes diyelim. Yapıştıralım arkadaşlar. Tümünü temizle diyelim. Görmüş olduğunuz üzere temizledi. Programımızdan çıkış diyelim. Programı kapat. Evet diyelim. Görmüş olduğunuz üzere programımız sorunsuz çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere arkadaşlar.